Benim oğlanla.
Evet arkadaşlar herkese selam.
İkisi, ikisi senin mi çocuklar?
He.
Herkes selam.
İyi akşamlar. Nereye geldik annene?
Çırganı gel kelim bunun yani gel böyle güzel. Hadi oğlum aklın gelen yere diyor gel.
Hop bakalım bir.
Sağ olsun Razı yengem yine sevdi saydı da geliyor ya beni ya.
Gezmediniz. Gezmediniz. Yer yok anasını satayım.
Sağ olsun yine.
Bak ha.
Allah razı olsun Razı yengem dünya çok yaşasın.
Bunca azı getir bak. Öyle olsun nasıl gelince.
İnşallah.
Tabii tabii.
Maşallah
Gökay'ın
Ne olmuş?
subhanallah.
razı olsun.
Gökay'ın sayesinde gel.
Bu getir. Gökhan sayesinde.
Gökay'ın sayesinde geziyoruz ya.
Bu her yerde gelir. Tarla götürecek her yerde gösteriyor bu.
Ben de götüreceğiz oraya.
Bunun gezmediği yok. Trabzon'u gitti bunlar. Ben de götüreceğim.
Ben de götürecek
Ben gidip
Evet.
eskire.
bunu
Getirsin. Ben de sinir sıkışmasından ameliyat oldum da.
Götüre. He.
Geçmiş olsun.
Elim ta iyice yol verdi yok. Sağ ol.
Öyle mi?
Hmm.
Sağ ol. Elim tutmadı hiç uyuştu.
Geçmiş olsun yine.
Sen nereye gittin be?
Şimdi el olacak yeni sen kışını öttüreceksin gari.
Hayvan bakmaya mı gittin?
Elez bardak alsın gelsin Elez.
E rezil olduk. E beş tane indi.
İlyas Bey.
Kim işinde ne? Ben işim semeydim. Gideceğiz galiba bardak.
Neden?
Sen buraya niye geldin?
Sen?
Hemen çayın içi geldin.
Bu işte içtik çayı da.
Ee?
He.
Bu bir de şey de gel hele gele gidelim ablam geldi batı. İyi madem gidelim dedi.
İyi. Buraya çay içi geldin sen.
Ha?
Senin bir tane kardeş var değil mi?
Bak. İki tane de kardeş var benim.
İyi. Bir, bir çocuk hop ediyordun ülkeçiğine. Hangisi adını?
Yengem mi acaba?
Bilmem.
Emine yengem karısı mı acaba?
Herhalde. Öl kulaklı.
Evet sevgili dostlar Denizli Tavas Çağırgan'a geldik.
Senin kaç tane kız var? Bir kız mı iki mi?
Bir, bir, bir kız var benim.
Hmm.
Ha.
İyi.
Oğlan kaç tane?
Üç tane.
Biri bu.
Bir bu. <laughs> Bir Mehmet, bir İsmi.
Ya bu, bu ben anlamadım değil mi?
Biz o zaman çak, ta çakma vermişler değil mi? Çakma gitti senin kız gelin gördü değil mi? O zaman gördük işte.
Alan yurda.
Ha.
İyi. Ta Alayır'dan gitti. Olsun ya.
Şeker katamayın gel.
E kaç, kaç şeker kaç yersin?
Kaçacağız. İyi, hayırlı olsun gitsin. Ne edelim?
Ne edelim?
Abo.
Ha.
Abo kocak.
Bir ben Gökay'ı bir burada şeyde çörekte diyeceğim de.
Evet ne zaman edeceksin?
Yağ koyacağız üstüne.
Hı. Kap ekmek mi?
O zaman çağırın da bir-
Mayalı ekmek.
Hı.
Ha.
E yeter çok yeme.
yaptığınızda
Ye babam ye.
yaptığınızda haber edin. Gelelim.
Ye babam ye.
Ben edivereyim bazı Gökay da.
Aynen.
Camiden ne diyeceğim? Gökay devecek sana.
Gel yandan ha. Gökay.
He.
Gökay geldim camdan imal etme yediveriyor onu yiyoruz.
Gökay ha.
Beni bayılıyor. Ek, ekmek et gel dey bana.
Kıskanıyor.
Ekmek et gel dey ben. Hani Gökay.
Hmm.
Ben Gökay geldim ediyorum. Hadi bakalım sen et biz yiyelim bu diye.
Et beni yedir diyor Gökay.
Çay içeceğim.
Ben et yedir diyor.
Hayır hocam şurada otur bakalım bir sen. Biz hafta sonu bunun için geliyoruz buraya.
Ulan şeker de demiş.
Evet sevgili dostlar.
Şeker olamaz.
Misafirliğe geldik.
Çekim para vereyim değil.
25 kuruş.
Ben dedim.
Soğuk laf etmen dene. Sıcak laf et.
Kime? Köpeği.
Sen çeken mi?
Şimdiden soğuk laf etme.
Evet arkadaşlar.
Benim kız da öyle diyor, zıt almayı o zaman.
Bu, bu zıt almıyor.
Bizi nelerden izliyorsunuz sevgili dostlar?
Onu zıt almayı.
Şekeri ben de alabilir miyim? Şekeri başladım herhalde ben.
Yok. Kattım ya bak bir, bir kaşık kattım ya. İnşallah iyidir.
Aha.
İyi değil. İyi değil hocam.
İyi değil mi?
Şeker beyinden. De yangın içe.
Az.
Sen içmiyordun ya mi?
İçmiyordum da işte stres, tasa, dert, keder.
Stresten e, şekerini içmedi galiba.
Sen ne oldun stres olasın. Evlenmedin izlenme.
Yo, bizi insanlar stres sokuyor.
Bu evlen, e, tarlacıyım evlendeyim ben. Tarla gününde de sadım şey, seytin dikti.
Haklı, haklısın yengem, haklısın.
Kazık dikti öyle.
Haklısın.
Hmm.
Haklısın yengem sen.
Durmuyor şimdi. İş altı geldi batı gari.
Sizin gibi insanların arasında durmuyoruz işte. Ne edeceksin?
Aranı çaplanacak mı?
Çapılanmayacak.
Ne zaman çaplanacak?
Çapılanmayacak hiçbir şey zaman.
E geçen sen delirtedin ya. Ne zaman biz par vermemizdi? Batakçı.
Dip, sürcesi bu arasını sürünü. Değil mi?
Hmm.
Yürüsün hanım.
Sürdü.
Ha?
Sürdü.
Sürdüm anneanneme.
E sürdüm yine ot olmuş.
Sürdü. Yine mi oton?
Sürme. Hı, kaynaş var olmam hiç.
Az. Yağmur yağıyor yani. Olsun gari.
Abo biz çapladığımız nasıl otladı?
Hı hı.
No değil mi ana?
Hı.
Anam anam o bileklerim kırıldı ben.
Şimdi bana Şimdi bana
He?
Gırla mileklerimi de.
Aron babam şey otlam yine.
Vade anam ben gitmedim gari nefret ettim de.
Niye?
Şeye Aronya kaç günler çapladık.
Ha? Şey, çiç ör.
Razıyem bir Ermeniyen geldi akıl gelim değil mi?
Sen ne diyorsun? Hayvanlara baktın mı?
Vallahi.
Ha?
Maşallah subhanallah.
Aklımız hayalimiz yoktu.
Aklımız hayalimiz diyordu bak. Yine Razingem'den gelmiştir bu. Buraya gidelim demek.
Gökay'ımda.
Hunu hunu aklını gelmiş hani.
Gidelim dedi. Elim bıl, elim
Sağ ol yine
Deyiliyor galiba.
balık il gidelim dedi gündüzler.
Gökay'ım sağ ol. Sağ ol Gökay'ım
Şimdi öldü.
Akşam gidelim maydam dedim ben de.
Saptım ben de oraya saptım de deveriyor şimdi.
Hmm.
Geldim hani gelden deveriyor hani.
Buraya geldi.
Şimdi geziyorum aşağı Trabzon'u götürdü anasını teyzesini şimdi.
Allah görsün. Ama biz buna alışmışız. Bir yoldan geçer ilk sapmayınca biz dedim biliyoruz bunu edemiyoruz işte.
E, Geliyor gelmem hiç. Geli.
Edemiyoruz biz buna.
Hı, geliyor o köyü geli. Bundan evvel bu zeytin dikti.
Bir gelin alıp gider gibi düdüğü öttür geçer.
Yat.
Gelin geç atacak derim ben bir dışarı çıkarım.
Ha deyince geri koyuyor.
Bilme işte.
Şeyde kim ölmüş? Kızıl, Kızılca açtı mı?
İşi Nail Hoca'nın kardeşi. İsmail.
Hı,
Şimdi naylon
Saydam.
İsmail Saydam.
gibi.
İsmail Saydam.
Naylon hoca biliyor musun ne?
Bilmem.
Bilmiyordum da gördüm bugün.
Orada görmüşsündür kardeşi.
Şey,
Gördüm.
Ha.
Düngül'ün amcasının kayını mı oluyor öyle o işini?
Hı, Bacına.
Ha.
Bacınakmış değil mi?
Hmm.
Şimdi karısı kaldı ben de. Adam.
Topal karı.
Hı.
Karşı topal mı onu?
Topal.
Topar.
Ölen.
Sevgili dostlar.
Hmm.
Siz zoba yakıyorsunuz hala ya.
E biz de yakıyoruz.
Siz yapın musunuz?
Bizim oralar sıcak. Kapattık.
Buraya deniz değil. Buraya Çağırgan, Eskire.
Kaymak alıyor mu?
Ha.
Almasın değil mi? Aldırmayla hindi.
Nereye alacağım? Onlar hemen zabıdılar geliyor.
Hı. Yağ oranı, su oranı.
Tabii canım. Onlar da haklı.
E onlar taklı doğru.
Onlar da haklı.
Çok minik.
Hı hı. Ekim alma ben. Fazla edemeyeceğiz. Simental mi sizinki ne? Hoş değil mi?
Hoş değil.
Hoş değil mi? Hı. Simentalin sütü az oluyor. Yine hoş değil iyi oluyor. Hani? Sütü bayağı oluyor. Benimki ne hoş.
Saman alsınız kardeşim.
Saman var mı?
Alacak yani.
Biz sılacı alıyoruz.
Saman var mı?
Yok. Saman kendimiz göre var. Sılacı aldım ben. 60-70 milyon sılacı aldım. Teneli dem sılacı adam güzeldi.
Hmm.
Darsılacak.
Karıköylü Nazilli'den getiriyor.
Bardak al gel Mehmet.
Siz sılacı almıyor musunuz? Neden?
Aman uğraşmıyorum ya. Dakıdı olunca hayvan.
Ha?
Hayvana dakıdı ya.
Dakika olsun. Önlerini döküversin. Topacı oluyor zaten sılaç. Motorun gelmiyor ki. Tombaş, topaş.
O, o zaman hiç çıkmayacak malın yanında.
Ona uğraşmadık gerçekten.
O zor olacak bilemeyiz.
Hmm. Saman veriyorsunuz siz?
Zırh saman.
Hmm. Yem.
Ye.
Hmm.
Sizin sütü kim alıyor?
Bizim süde mi? Yılancı.
Gancı kim o? İşe mi?
Soğanın sarımsağı dikmişindir de. Geçen olmaz senin de.
Ta uzun Allah herhalde.
Senin de mi olmadı?
Bu yıl bizim soğan güzel olmaz. Bu al.
Ben kazmadım bile.
Ben ufak tefek kazdım.
Ufak tefek kazdık. Getir veren de ocak diye. Unutuyor.
Onu, onu ana ufak tefek ben kazdım.
Getir ver. Ben kazmadım. Birisini alıverdim.
Öz.
Hadi.
Neden?
Parayı aldım.
Ama kazılmayacak diye, hiç kazılmayacak diye.
Hı hül hül güç güç.
Belki köstmek bekliyor, köstmek.
Ha.
Köstmeyi görüyor musun sen köstmek?
Ee,
Gete gel çekip atmadı.
iyi kaşık koydu. Göküş kapı açmayı.
Yandın mı?
E, ç- zobanın aşığın arkasını çayı diştik piştik.
Buraya otur.
Ben de yaktırdım.
Geçen yani.
Yakıyorum ben bu geldim ben yeni kavga ediyorum.
Yak yengem yak.
Yakıyorlar.
Yak üşürüz biz hasta olsak işte.
Biz yakıyoruz da o çok yakıyor bu.
Ben de buna iki çırpıcak dedim.
Be- bizden çok yakıyor benim adam çok yakıyor.
Buyur abi.
Kaynadı evin içine.
Bunu da bir çay alabilir miyiz?
Al.
Ben ondan bunun or gidiyorum. Serin otur de.
O da-
Bu bizim oradan da bela oluyor bunun orası.
Senin adam düşüyor.
Abu abu. Uda.
Aşvat yaktık değil mi? Nasıl sözüydü?
Oraya Gökay, Gökay'ın kıyına otursun ya.
Televizyon bakıyor gece de.
Yere atıverdin kendini.
Aa, aa.
Ben e, şeyden şarjdan düştüm iki da. Bu bacam kıvrılıyor.
Hmm.
Bayağı iyi oldu.
Ha, hakikaten nasıl düştün ona?
Bu daha iyi oldu yok. Ee, şey hızlı yapıvermişsin de viracı.
Biz anneannemin ayağı değil şeye gittik bugün çıkıkçıya.
E ben bir şey hiç şey değil yalan. Kırık çıkıcım ya.
Sen düştün de ben düşmedim ki be.
Benimki niye işte karı belki de diz kapan kaymıştır diye öyle edin diye de bilmeyen.
Hı, düşsem. Kim?
İşte Dar Sultan diz kapan kaymıştır diye öyle kontrolle öyle okar okar edin diye.
Ha.
Kapat gel Gökay.
E kaçıyor yale yale işte.
Gökay kapat gel.
Ne oldu gıybet mi yapacaksın?
Akşam oldu mu yale işte. Ateş girdi de yine değil mi?
Hmm.
Hayır hocam.
Ne kıymet yapacak?
Ne kıyabet edeceğiz gar kıyabet mi?
Ne kıymet edeceğiz?
Varsa hep beraber edelim.
Evet sevgili dostlar siz de böyle gıybet yapıyor musunuz?
Hadi.
Ediyoruz.
Hadi bay bay.
Çok çok selam.
Bay bay.
Biz de.
Biz de
Kapatma yok bugün.
Öptük.
öptük hadi.
Üleşelim.
Çayımızı içiyoruz dostlar.
Üleşelim. Aha ben bak üleşelim.
Çayımızı içiyoruz.
Gene Mehmet.
Bay bay.
Üleşelim.
Bardak demedin mi?
Ha bir bardak al gel o zaman.
Bir tek al gel.
Hay Allah.
Onga da al gel demedik.
Hepsini aldım.
Bir tane al.
Al bakalım.
Ha, gerisini götür. Ha, biz içmeyeceğiz gar zaten.
Onu öyle sonra koyalım Mehmet. Gökay. Bir de geri geri gidiyor.
Ne edecek kar olsun gelsin yatağını olsun agam.
Geri geri gidip otmuyor arda arda.
Bu kupular bil kıracaksınız döşeğin üstüne kupular çatır.
Kırılırsa kırılırsın bardak değil mi be?
Aman.
Bardak değil mi kırılırsa?
Vurdum. Ayağımız kaçar kırıldı bir şey der.
Makineni alırız.
Ha,
Ha, makine var
Değil mi
makinen alsın.
değil mi?
yenge? Bardak insanadan kıymetli mi bu? Bardak değil bu ama.
Bir daha dersen bir daha gelmem.
Ne ettin Elez yine?
Bir şey dedi kapat kar dedim ben.
Elez.
Hmm.
Gökhan ayağını toz çiğnelim.
Sen girdi dedi çıkıp be.
Aman girdim ma be kıvrıldı yok.
Ha. Ha.
Bir şey oldu yok yalan.
Gökay'la öyle edeceğiz, hep
Neymiş girdi de girer
Hmm.
çörek edeceğiz burada.
gitti bildiği yok aşık oraya
Bildiğim.
Yiyeceğiz, yağ koyacağız.
götürdü.
Öyledir bak.
Hı, önce bak ağrıdı.
Sen öyle diyorsun da.
Hı.
Tayim oldu bu.
Ben
Hı.
Bildiğim mi?
kahvaltı evinde edeceğim.
Ha.
Akşamdan hamur yumur diyecek. Mayılacağız akşamdan. Sabahleyin edeceğiz. Değil mi Gökay?
İnşallah.
Peynir koyacağız.
Allah ne verdiyse.
Domates keseceğiz.
Allah ne verdiyse.
Siz bahçe yapıyor muydunuz?
Çökelik koyacağız.
Bahçe yapıyor muydunuz?
Hı hı.
Bahçemiz
Yapmıyor musunuz?
Para ne
güzel oluyor bizim.
Hadi ya.
Borçsunma desem.
Burası mı?
Ha, borçsunma sen bizim köy cennette.
Burada
Her yere cennet sanmazsın.
Su senin baş uçtu var, su yanında tabandı var, suyun ne var?
Ha.
Ha, oraya dikiyorsan Gökay bana.
Logar var orada tabanda akarsu var.
Değil mi Gökay? Oraya ben bahçe versen ya.
E yap kendin gidebilirsin.
Gidebilirsen yap.
Sen et. Sen edi ve gaz versin ona.
Ta dünyanın tükendiği yerde.
Ha, sen nerede bunun bu işi var devam dedi.
Hmm, dağın dibinde.
Uzak. Yani ne edecek? Güzel ama.
Olsun taş yok hem için hiç. Biz çapladık orada.
Buranın
Evet sevgili dostlar.
Çapılamayacaktık, çapladık gar. Bundan kez çapılamayacağız.
Çapınken çaplasın.
Ama aranıyor bedava yemişsiniz.
Bundan sonra
Kent çaplasın.
selam bile.
Aranıyor bedava yemişsin.
Aron yedik gar, ha o kadar aron yedik. Can geldi.
O aran oğlu
Fazla ver İşte
Kuvatlanmış.
Kuvvetlendik.
Anneannem çiçek istiyor senden. Dikivesin diye.
Ne çiçeği istiyorum?
Çiçeğim mi onun?
Şimdi yok soğukta orada değil mi?
Ne zaman olacak?
Olsun.
Peki çiçek yok şimdi.
Bu değil dünya çiçekti. Paraya çiçek mi alır? Bu ne de çiçek alan tolar öldü oradan. Yuh eksik değil mi?
Aman yengem hadi bunun
Öyle.
Öf.
dediğine bakma da.
Boğacak yer olmaz.
Kız ona her şeyle bütün ilgi istiyor. Ne edeceksiniz ona?
Evet.
Her şeyin ilgi, ilgi istiyor.
Ondan sonra
Benim cibi çıkarıyor ilgi. Geçi doyuyor ilgi, koyun doyuyor ilgi, tavuk maraz bir şey oluyor o da ilgi.
Elleri sağlam. Elle sağlam. Elle.
kendimizi bakmaya batırız.
İlgi olmasa olmuyor. Bir sarımsak diktim, sarımsak öyle.
Kendimizi bakmaya batırız değil mi yenge? Yenge atıvereceksin yenge.
Aferin bakayım.
Seyrek, e, valla böyle değil mi? Geldin mi sen?
Yenge.
İyi gelmedim.
Yenge atıvereceksin.
Açmışsın.
İşimi yengari.
Bir ademsiz atıvereceksin.
Sarımsak böyle, t- tavuklar seyretti. Üç dört tavuk var. Onu tilki götür batı cibilenene bastırdı mı?
Sarımsağı yiyeni götürsün. Sarımsağı yiyeni götürsün.
Götürsün. Sarımsak böyle de seyret sarımsak güzeldir sarımsak.
Hmm.
Sen ke- şey sarsak, görmüyor musun kabargın sarsak?
Olsun. İsmet'in getirdiği sarımsak o.
Ha, en çok bu yavan olursa öyle soğusun.
Tohum.
İşemeyin. Koca büyük kellerli mi? Ondan sonra.
Tamam çocuk da olsun.
Tancı olacak. Açbayam'dan aldı geldi Alettin'den.
Tabii şey ya, e, su olduğu için
Ha, böber bulup geliyor oradan uzun uzun fini böberle bulup geliyor.
E, geçen sene
An tohumunu al. Kendi alıyor beni getir veriyor tohum tohumu. Belan diyor.
Ee, var mı?
Beledim var bir ocak.
Güzel mi?
Ha, bir ocak beletmişti. Yarıyan soğuk vurdurdun onu da yeniden beledim çıkıp attı.
Biber var mı biber? E, biber senden yak dikin gel be.
Dik.
Bakın.
Ortadan kere.
aç bir, aç kişi.
Biberim olmadı benim.
Ee, soğuk vurdu benimkinin yarısını da.
Çıkmadı benim.
İşte.
E, biberi hiç bulduk elles. <laughs> Biber bulduk gel koy dibi yok yer bunu. Cavidan bulayım ver ona.
Hı.
Gökay götür bana. Değil mi Gökay?
Bakalım gel. Çatış.
Nasıl bakalım Gökay? Oraya gel
Baş gelecek.
Fikirler, fikirler uyuşursa
gele bakalım de.
Ha.
çatışmazsak.
Yine ne ocak etmeyin de.
çatışacağız gibi.
Ne nasıl ocak etmek?
Çatışacağız gel, çatışacağız gel.
E, şey verecek görmüyor musun? Cavidan verecek ya.
Ha?
Çatışalım yer, çatışalım.
Biber domates verecek ya Cavidan.
Evet sevgili dostlar.
Çatışalım yer.
Bilmem.
Değil mi?
Ya,
Bay çatışmıyor, çıkar da olacak.
Cavidan annen desene, vereceğim desene.
Kulağı duymak ya.
Neyi getirecek?
Onun uğraşmayacak. Onun uğraşmayacak.
Biber faydan verecek bana.
Ha, versin versin. Bu yıl çok dikmeyeceğim ben. Geçen de az diktim ama.
Ha, biber faydan sizden, domates sizden.
Güzel bende. Olduktan kere
Ben nereden vereyim?
Allah izin versin.
Oh.
olduktan kere ne olacak? Bu itibatan etti.
Ben sen telefonumu getirdim al.
Ben etmedim.
Gökay geldi, ben çektim gök baştan Gökay.
Bunlar soğuk ol payamlar vurdu mu şeyler cevize?
Bir şey kalmadan bu yıl.
Huva ben korkuk de ya.
Hı.
İyi olmadan.
Borucu sıcak ki.
Orası sıcak, soğuk olmadı mı? Vurdu oradakiler.
Çok vurmadı. Benim vişneler oldu mesela.
Ha?
Kayısılar oldu. Kayısılar yiyeceğiz haftaya.
Hmm. Hmm.
Ee, eridi, eriyor.
Tabii.
Gökay'dan yeriz gel.
Öyle.
Hmm, demek ki
Allah versin de.
Amin. Şimdi bir daha kış geleceğimiş.
Ha içmece ne zaman?
Bir daha geliyormuş. Şimdi.
İçi. Ee, sezon iklim iklim
Rusya'dan. Rusya'dan.
giderim.
iklim değişti ya değil mi?
Kız az
Ne?
İçmece.
demişim katarım. Ha?
İşçiler kız evde.
İçmece.
Aynen.
Buraya gelecek oğlum çay mı içilir sizin için?
Hı hı. İklim değişti ya onda.
İşler diyor da. İyi.
Ne zaman gelecekmiş?
Önümüzdeki hafta herhalde.
E, soğuk.
Ama buralara gelmez belki. İç Anadolu'yu kadar. Doğu, Marmara.
E, bordu geli.
Bilmiyorum.
Ne der hindi o?
Soğuk geleceğimiş bir daha.
Soğuk mu olacakmış?
Soğuk gelecek.
Ee, iyi odun var.
Gelin Buraya gelmesin geri.
Ha. Kömür de var, odun da var.
Gelmesin mi?
Abo.
Buraya gelmesin geri.
Gökay, cibil tavuğun benim kümes diyemiş. Koca kuyruklu bir şey.
Sen şeyle.
Damın yanına kellem ışığı taktım bir git dedim.
Orada durup durma.
Durup dur değil anca ölü tavuk içinde cibilerini yemiş gitmiş. Onu az az yiyen diye hani öteki tavuğu.
Evet. Hmm.
Onu da giren diye çalışıp dururum. Şunu ben bir vardım.
Evet.
Tıkırtına ötü doğru bir gitti. Işığı öyle bir yaktırdım. Taharımın üstünü öte buçuk bir de bir geri baktı. Gözü cam gibi ışılıyor baktı öyle. Seni dedim duru bu.
Sansar.
Öldürdü mü?
İlacı dedim hani ilaç bulamadım. Zehir. Zeytin attığımızda algosam iyiymiş pişirin de.
Ne olacaktı o?
Hem öldüreceğim onu. Zehir to- etin içine zehir koyacağım yesin.
Sansar, sansar mı der?
Neyse. Koca kuyruklu.
Yumurta yap yumurta.
Yumurta mı de? Yumurta vardı dokuz lira. Basçıydın. Alayım dedim açmıştı. Çocuk alman dedi bassın dedi. Ay yo gece cuvar içi gitmiş de. Ben uyu ben ana yumurtayı aldın depata. E sen aldırmadın işte durup durdur orada dedim. Sen ömür yumurta debata. Neden anam dedim yediyse sen aldırmadın bitti kapat.
Kapatın da iş kapata da.
Ha,
Öyle.
Senin var tavuk var yok, yok değil mi?
uykumun arasında uyunamadı.
İki tavuk var ben, bir horoz var.
Tavuğun edecek.
E yeter.
Oh üç tane yeter o yumurta size.
İşler. Benim bir de şey vardı, gülücüm var. Doğmuş.
Doğmuş galiba.
Başı komşu yoğurt mu olacak, kaçak bilmem o.
Çok olmazsa.
Ayrı, o da yumurtaları doğmuş herhalde telin arkasına.
Hmm.
De, aşat vardı da yumurta bir yumurta.
Beyaz mı götünü bak sabah.
Ha?
Beyaz mı götünü bak.
Bilmem.
Sabah ikisinin götünü bak.
Hmm.
Beyaz doğmuştur ona.
E, beyaz değil, doğmuş bunun yumurtası yumruk gibi. Baktım berge, bergi yukarı.
Hankının yumurtası. O ta ilk doğmadı küçük duvar o.
Göreceksin bir sabah göster vereyim yumurtasını. Dün doğmuş ana.
Bak bu götünü.
Öteki karı doğmuyor, o doğmaz orada. Ha, ha aşağı, ha, ha.
Hortlak mı oldu kocadı mı?
Aşağı kadar götü boku doğdu yok. Evveli oraya doğar, şimdi oraya gidiyorum bilmem ama bakmıyor galiba. Samanın için şeyini. Hadi diyelim. Şey,
Altın höl ot, ot ediver de. Ot buç veren gelen ben, ben de altın höl holluk gibi. Bir topan işe var, elastik gibi onun içine doğsun indi.
Ne var topa?
Topan bir İsmet bir şey kesmiş gelmiş.
Hı.
Yanasınsa.
Şeker katın.
Bir kaşık attım.
Yanarsınız.
Mehmet e, ele iş bakı sen de telefonu at bir yerinde.
O, o ne duruyor?
Siz Gökay niye gel?
Ta oğlan.
Onu oyun oynuyor.
O kumar oynuyor.
Ha Gökay niye gelsen yanına? Gökay niye gelsen yanına?
Aa, Gökay ne yapıyor bak?
Gökay başka bir şey oynuyor, o başka bir şey.
Gökay ne yapıyor?
O kumar
Gökay ne
Evet
Allah Allah.
oynuyor.
yapıyor?
Benim başım
sevgili dostlar.
Ha?
bela olacaksın sen.
Hayır Gökay niye gelmiş?
Yok ay oynasın gari.
Evet
O kumar oynuyor.
Gökay ne gelmiş ben ne yedim? O on gel ben bunu yedim.
Ha.
Ne yedim?
O kumar oynuyor.
doğru.
Ben kumar oynayayım desene.
Ben buna bunu.
Ha, o kumar oynuyor. Para kazanacak.
Evet bunlar da.
Gökay
Gökay para kazanacak.
siz
Biz
Gökay parayı çok
Dedikodu, gıybet.
dedikodu gıybet edeceğiz, bunu para vereceğiz. Yumanla, çuvalınla. Bizi kocarsın da aşağı.
Estağfurullah.
Biz dondurma aldı diyor, o nerede dondurma? Öyle uyanık, öyle uyanık.
Estağfurullah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah.
Estağfurullah. 20 liralık dondurmacı unutturuyor biz her şeye.
Evet sevgili dostum.
20 liralık dondurmayla unutturuyor. Bu yücük yedirdim şükür elhamdülillah. Şükür elhamdülillah.
bunu da,
Estağfurullah.
Kiyo değil ha, sayılı bir yo.
bunu da, bunu da şükür.
Bunu da şükür.
Doğru.
Bu yocuk dedik ha.
Evlatlardan o da yok.
O evlatlardan o diyor.
Evet Seçil Hanım buradan sene sesleniyoruz.
Duyacağız. Gıybetine diyor. Gıybetine diyoruz.
Evet sevgili dostlar çayımızı içtik.
Yok.
Çayınız çok güzelmiş. Hangi marka kullanıyorsunuz çayınızı?
Teriyaki.
Kim demledi?
Ben.
Maşallah subhanallah. Bugün he- hep erkek çay içtik.
Ellerini sağlık. Kesesini bereket. Bugün hep erkekler demledi.
Erkek çay içtik.
Biz de bunun çayını içtik.
Ha, bak doğru.
Aromal çay aldık biz. Bim'de. Var harman edeceğiz. Öteki çayla.
Ha, helal olsun lan size. Anneannem çay fidanı getiren bir de çay diksin.
Oradan iki üç aronyalan gelen dikesen.
Evet sevgili dostlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Her şey yoldum da sana iyi mi?
Allah.
Sağ ol kapat.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bağladı sonra işte.
Öptük.
Herkese çok çok selam.
Hadi iyi akşamlar gari.
Alasmalık.
Hadi iyi
Hadi.
Bay bay.
akşamlar.
Bay bay.
Hayırlı akşamlar.
Bay bay.
Haydi hadi.
Paralar gelsin.
Allah.
Hepinizi seviyoruz.